Merhaba sevgili gençler, Üç Kardeş parçası ile karşınızdayız. Öncelikle sizlere selamlar, öğretmenlerinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Onlara da selam söyleyin lütfen arkadaşlar. yüz altmış yedi yüz altmış sekizde üç kız kardeş var. Bir de arkadaşlar yorum kısmına her türlü isteğinizi yazabilirsiniz. Mutlaka sizlere dönüş yapıyorum biliyorsunuz. Yalnız bağımsız e, mesaj yazarsanız dönüş yapabiliyorum. Başkalarının mesajlarının altına yazdığınız zaman göremeyebilirim arkadaşlar. Yine bu parçada da sizin isteğiniz doğrultusunda mümkün olduğu kadar kısa cevaplı yapmaya çalıştım. Üç Kardeş, bu parçayı mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Okumadıysanız gerçekten ibretlik, ders verici, çok güzel bir yazı, çok güzel bir masal arkadaşlar. Ben iki defa okudum. Neden iki defa? Çünkü çok hoşuma gitti, çok güzel ve sizler için kısa cevaplarını buldum. Şimdi cevapladığımız zaman şahıs varlık kadrosu, ben şahıs ve varlıkların özelliklerini de yazdım arkadaşlar. Siz özelliklerini yazmak zorunda değilsiniz. Mesela baba adaletli, çocuklarını seven bir babadır dedim. Siz sadece baba, küçük kız, büyük kız ve ortanca kız yazabilirsiniz. Şahıs ve varlık kadrosu bu dört unsurdan oluşuyor. Ha, isterseniz yanına özelliklerini de yazabilirsiniz. Küçük kız samimi, içten, büyük kız maddi değere önem verir, ortanca kız dengeli, mantıklı, baba adaletli, çocuklarını seven bir baba. Sadece siz altını kırmızı ile çizdiklerimi yazmanız yeterli olacaktır. Evet, sesimin kusuruna bakmayın. Grip haftası, grip ayı malumunuz. Öğrencilerimiz de bizlere güzel güzel bulaştırıyor. Siz de öğretmenlerinize bulaştırıyorsunuz. Geçmiş olsun diyorum şimdiden. Ha bu arada takımlarınızı yazarsanız da sevinirim. Fenerbahçeliler Galatasaraylıların önüne geçti. Bir de hangi mesleği tercih ediyorsunuz? Gençlerin me- meslekte trend olan hangisi çok merak ediyorum. Sporcu mu, avukat mı, doktor mu, mühendis mi, yazılımcı mı? Yani yapay zeka almış başını gidiyor biliyorsunuz. Yapay zeka yazılımcısı da olmak isteyen çok. Şimdi yer ne arkadaşlar? Kardeşlerin yaşadığı köydeki ev ve çevresinde geçmektedir değil mi? Yer kardeşlerin yani babalarının evi ve çevresindeki yerlerdir. Zaman, olaylar geçmiş zamanda ve uzun bir zaman diliminde anlatılmıştır. Belirli nokta atışı bir zaman yok sevgili gençler. Geçmiş zamanda anlatılmış. Çünkü üçüncü tekil şahıs ağzıyla anlatılmış bir olay bu. Zaman, uzun bir zaman diliminde anlatılmış. Peki olay akışı nedir? Yine mümkün olduğu kadar kısa özetledim. Baba kızlarına kendisini ne kadar sevdiklerini sorar ve cevaplarına göre miraslarını paylaşır. Zamanla küçük kızın sevgisinin en gerçek sevgi olduğu anlaşılır. Olay akışı da bu. Küçük kıza bir avuç toprak veriyor, çorak bir tarla veriyor. Küçük kız da o tarlaya bakıyor, meyve sebze üretiyor ve zengin oluyor. Kendisine de ortasına da bir de konak yapıyor değil mi arkadaşlar? Mutlaka parçayı okuyun, tekrar ediyorum, çok güzel bir parça.
Şimdi olay akışı bu şekilde. En son olarak özetleme stratejisini kullanarak özetini defterinize yazınız diyor. Mümkün olduğu kadar kısalttım özeti yine sevgili gençler. Şu şekilde: yaşlanan bir baba üç kızının kendisini ne kadar sevdiğini öğrenmek ister. Büyük ve ortanca kız sevgilerini abartılı sözlerle anlatırken küçük kız sade ve içten konuşur. Baba başlangıçta büyük kızların sözlerine inanır. Ancak zamanla küçük kızın sevgisinin en gerçek ve samimi sevgi olduğunu anlar. Masal, gerçek sevginin sözle değil davranışlarla gösterildiğini anlatır. İşte size kısa, öz ve güzel bir özet sevgili gençler. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yazmayı ve birbirinizi sevmeyi unutmayın. Sevgi dünyayı kurtaracaktır arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet sevgili gençler, değerli öğretmenlerimiz, geldik yüz altmış dokuzuncu sayfaya. Burada on birinci etkinlik var sevgili arkadaşlar. Dinlediğiniz Altı Üstü Bir Yarış adlı metni öğrendiğiniz strateji ve aşağıdaki yönergeler doğrultusunda defterinize özetleyiniz diyor arkadaşlar. Ben sizin de sevebileceğiniz kadar kısa, aa, belki de bu o kadar e, sevmezsiniz bilmiyorum çünkü beş satırdan oluşuyor. Şimdiki öğrenciler yazı yazmaktan nefret ediyor. Ben öğrencilerimden bilirim. Hiç yazı yazmayan var. Ama lütfen yazmadan da kalıcı olmuyor sevgili gençler. Mutlaka yazınız, özetini çıkarınız. Bildiğiniz şeyleri bir kenara not edin ki zihninizde, belleğinizde yer etsin, uzun belleğinize kaydolsun. Altı üstü bir yarış metni kısa özet. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Yiğit arkadaşlarıyla bir bisiklet yarışı yapacaktı. Yarışı kesin kazanacağını düşündüğü için kendisine çok güveniyordu. Ama bu kadar da güvenmemek gerekiyor değil mi? Ancak yarışı kaybedince çok sinirlendi ve öfkesine yenilerek bisikletine zarar verdi. Evde babaannesi onu sakinleştirip öfkesini kontrol etmesi gerektiğini anlattı. Babası gelince Yiğit korksa da doğruyu söylemeye karar verdi. Olanları dürüstçe anlattı. Hatasını telafi edeceğine söz verdi. Babası da onu affetti. İşte bu metnin kısa özeti ancak bu kadar kısaltabildim arkadaşlar. Daha kısaltabiliyorsanız kısaltabilirsiniz siz de. Benden bu kadar. Geçiyorum B seçeneğine. B seçeneğinde ne diyor? Öğretmenin geri bildirimiyle güçlü ve geliştirmeye açık yönlerinizi belirleyin. Bu yönlerinizi sonraki etkinliklerde geliştirmeye çalışınız diyor. Ne olabilir arkadaşlar? Öğretmenimiz özetimi beğendi dedi. Ayrıntılardan kaçındığım için iyi bir özet olduğunu söyledi. Burada herhangi bir sıkıntı yok. E ben kendi kendimi değerlendirdiğim için belki de sizin öğretmeniniz çok uzun yazmışsın ya da detaylara çok girmişsin diyebilir. Bu yönlerini düzelt diyebilir. Ben kendimde kendimi beğendim diyorum. Biraz narsist miyim ne? Bakalım. Geçelim bir sonraki seçeneğe. Bakalım ne varmış.
Konuşalım var burada on ikinci etkinlik. Örnek verilmiş, örnek olayı inceleyiniz ve bu örnek olay doğrultusunda bir konuşma yapınız. Konuşmanızı aşağıdaki yönergeleri dikkate alarak yapınız. Üç tane yönerge verilmiş arkadaşlar. Bir arkadaşınızla yarışmaya katılacak, yarışmaya katılacaksınız. Sınıfta çekingen, içine kapanık bir arkadaş var. Onu da katmak istiyorsunuz diyor yarışmaya. O çekingen arkadaşınızla nasıl bir konuşma yaparsınız? Onu nasıl ikna edersiniz diyor. Böyle bir konuşma hazırlayın. Ben ikna etmek istediğim arkadaşıma özgüvenini güçlendirmek için şöyle derdim. Siz, yani kendinizi düşünün, sizi düşünerek yazdım bu. Bilgi yarışması için takım kuruyoruz. Derslerdeki bilgilerin çok iyi. Seni de aramızda görmek istiyoruz. Evet, arkadaşınızın derslerinde çok iyi olduğunu biliyorsunuz. Onun bu bilgilerinden faydalanmak istediğinizi arkadaşınıza iletiyorsunuz. Arkadaşınız da şu cevabı veriyor. Çekiniyorum biraz. Yanlış yapmaktan korkuyorum. Siz yine arkadaşınızı daha da cesaretlendirmek için şunu diyorsunuz. Merak etme. Takım olarak birbirimizi destekleriz. Seninle daha güçlü oluruz. Şunu da ekleyebilirsiniz yalnızca. Hata herkes yapabilecek bir şeydir. Biz de yapabiliriz. Onun için hata yapmaktan korkma. Ha, bunu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu eklemedim. Yazı çok uzun olmasın diye. Uzun yazıyı sevmiyorsunuz çünkü. Geçiyorum bir sonraki etkinliğimize. Öğretmeninizin geri bildirimlerine yine güçlü ve geliştirmeye açık yönlerinizi sonraki etkinliklerde geliştirmeye çalışınız. Yazıyı biraz kısa yazdığım için kendimi bir öz eleştiri, oto eleştiri yaptım. Öğretmenimiz konuşmanın biraz kısa olduğunu, biraz daha detaylandırmamı tavsiye etti şeklinde kendimi eleştirdim. Ama sizin için kısa yazdım, kendim için yazmadım ki siz sevmiyorsunuz. Burada da Nasrettin Hoca hakkında bir görev bizim, bu görev bizim. Araştırma yapmamızı ve Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasını sınıfa getirip anlatmanız isteniyor arkadaşlar. Nasrettin Hoca kimdir? Nasrettin Hoca on üçüncü yüzyılda Anadolu'da yaşamış, zekası ve nükteleriyle tanınan bir halk bilgi, bilgesidir. Fıkralarından mizah yoluyla insanlara ders vermiş, bu nedenle fıkraları günümüze kadar gelmiştir. Nasrettin Hoca fıkrası Kazan Doğurdu'yu sınıf ortamında anlatılabilecek Kazan Doğurdu fıkrasını aldım arkadaşlar. Siz de bunu bakabilirsiniz, her yerde var. En sonunda fıkrayı okumaya gerek yok. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru gidelim. Ve fıkranın vermek istediğim mesajı size okumak istiyorum. Kazan Doğurdu fıkrasının mesajı şu: İnsanların çıkarına gelen şeye inanıp gelmeyeni reddetmesini eleştirir. Evet, bir eleştiri fıkrasıdır aslında. İnsanların çıkarlarına gelen şeye inan, kötü, yanlış da olsa inanma eğilimindedir insanlar.
Bir şey iyi de olsa, doğru da olsa, bilimsel olarak kanıtlanmış da olsa eğer işine gelmiyorsa insanlar onu reddeder. İşte bu durumu eleştiriyor bu fıkra. Yorumlarınızı bekliyorum. Yanlış yaptığımı düşündüğünüz bir şey varsa lütfen yorum kısmına çekinmeden acımasızca eleştirebilirsiniz. Eleştiri bizim kendimizi düzeltmemizi sağlayan yegane unsurdur, korkmayın. Eleştirilmekten de korkmayın. Arkadaşlarınızın, öğretmenleriniz sizi eleştirdiği zaman moraliniz bozulmasın. Evet, haklısın, ben bu yönümü düzelteceğim diyebilmelisiniz. Hoşça kalın.